Trabzon Ortahisar Ziraat Odası Başkanı Mustafa Bekar, fındık hasadı öncesi kamuoyunda tartışılan rekolte tahminlerine sert tepki gösterdi. Bekar, gerçek rekolte üç yüz elli bin tondur. altı yüz bin ton gibi abartılı rakamlar açıklayarak fiyatları aşağı çekmeye çalışanlar üreticinin yakasından düşsün ifadelerini kullandı.
Bu kurumların ortaklaşa yaptığı incelemelerden sonra tahmini rekolteyi bakanlık açıklıyor. Bu sene bakanlığın açıkladığı rekolte, tahmini rekolte dört yüz iki bin ton. Ancak sahaya çıktığı zaman bu ekip bu e, tespiti yaparken fındık daldaydı. Fındık çok fazla bir zarar görmemişti. Ama aradan geçen yirmi günden sonra fındığın yandığını, hava şartlarının iyi gitmediğini, döküldüğünü ve bozulduğunu gözlemliyoruz. Buradan şuraya gidiyorum. dört yüz iki bin tonun en az üç yüz üç yüz elli bin ton arasında rekolteye düşeceği kesin. Ama bazı aklı evveller, kendilerini bilmezler, çiftçiyi e, o emeği sarf eden, alın teri dökeni düşünmeden altı yüz bin üzerinde bir tahmin rekoltesi. Bunu nereden hesapladılar? Bunun gelsin bir hesabını versin. Bakanlık bunun hesabını sormalı onlardan. Yani biz piyasayı geziyoruz, sahaları geziyoruz. Bu fındık nerede? altı yüz iki bin ton rekolte, tahmini rekolte çıkarma. Nerede bu fındık? Göstersinler bunu. Öyle bir şey yok.
Fındık fiyatlarına da değinen Mustafa Bekar, bugünkü maliyetler ve piyasa koşulları göz önüne alındığında fındığın kilogram fiyatı en az iki yüz elli Türk lirası olmalıdır. Üretici alın terinin karşılığını almalıdır dedi.
Fındık yanmış, şey yapmış. Bunu oradan seçecek değil. Hepsini toplayacak. Sonra seçecek. İşçilik daha çok artacak. Yani tahminim iki yüz liranın üzerinde bir maliyeti vardır. Fındığın en az iki yüz elli T L olması bizim beklentimizdir. Yani bu gerçekçi bir rakamdır yani. Bunun altındaki rakamlar çiftçinin, üreticinin emeğinin karşılığı değildir.
Kahverengi kokarca ile mücadeleye de değinen Başkan Bekar, üreticilerimizden gelen geri bildirimlere göre tuzakların altına yerleştirilen naylon poşetler güneşin altında koku yapıyor. Bu da kokarcayı çekmek yerine kaçırıyor. Naylonun yerine su bidonu konulmalı. Böylece hem koku oluşmaz hem de daha etkili bir mücadele sağlanır ifadelerini kullandı.
Zannediyorum şüphemiz var. Şu naylonlar takıldığı zaman, tabii bunu biz bilemeyiz. Ancak takıldıktan sonra e, durumu gözleyerek bu kanaate vardık. Naylonların e, güneş altında e, bir koku salması ve feromon kokularla e, farklı bir durumda olması kokarcanın yanaşmamasına sebebiyet veriyor diye bir düşüncemiz oldu. Bunu sahada tekrar şey yapacağız. İşte bundan sonra şu bidonları e, monte ederek tuzaklarımıza bunu, çünkü daha önceden takılan bu tuzaklara kokarcaların e, çok miktarda geldiğini gözlemledik.